Şimdi size anlatacağım hikayenin kahramanları İzlanda'nın soğuk köylerinde yaşayan Eskimolar. Mehtaplı bir gece genç bir Eskimo fok balığı avlamaya çalışırken gözü dağın hemen tepesindeki aya ilişmiş. Şu dağın tepesine çıksam, ayı yakalasam, sonra köye kadar yuvarlaya yuvarlaya getirsem ne güzel olur diye düşünmüş. Gecelerimizi aydınlatan kandilin yağı bitse bile fark etmez artık. Kocaman ay buzdan yaptığımız kulübenin içinde bizi hep aydınlatır. Genç Eskimo çok iyi yürekliymiş. Kocaman ayın tek başına kendi kulübesini değil, herkesi aydınlatmasını istiyormuş. Bu yüzden büyük bir kulübe yapar, bütün köy halkı oraya yerleşiriz, ayı da kulübenin tepesine asarız diye düşünmüş. Böylece delikanlı köye gidip bütün gençleri toplamış. Hep birlikte dağın tepesine ayı yakalamaya çıkmışlar. Ama dağın doruğuna ulaştıklarında bir de bakmışlar ki ay daha yükseklerde. Ellerini uzatmışlar, havaya sıçramışlar ama ayı bir türlü yakalayamamışlar. Hiçbirinin kolu yeterince uzun değilmiş. Bu arada birinin aklına daha yüksek bir dağa çıkmak gelmiş. Daha yüksek bir dağa tırmanırlarsa ayı orada yakalayabileceklerini düşünmüşler. Tekrar düzlüğe inip etrafa bakmışlar. Sonunda daha yüksek bir tepeyi gözlerine kestirmişler. Gerçekten de ay şimdi o tepenin doruğuna asılmış gibi duruyormuş. Heyecanla oraya tırmanmışlar ama dağın doruğuna ulaştıklarında ayın yine havada daha yüksekte asılı olduğunu görmüşler. Hoplamışlar, zıplamışlar ama boşuna. Aya bir türlü ulaşamıyorlarmış. Eskimolar o gece çevredeki bütün dağları tek tek dolaşmışlar. Ama ovadan dağın doruğundaki gibi görünen ay dağın tepesine tırmandıklarında sanki daha da yükseğe çekiliyor gibiymiş. Bunun üzerine gençler ayın kendilerinden korktuğunu ve yakalanmamak için onlar yaklaştıkça uzaklaştığını düşünmüşler. Ayı ele geçirmek için onu kandırmaya karar vermişler ve bu şarkıyı söylemeye başlamışlar. Güzel ay, canım ay, yanımıza gel, mutlu et bizi, yağlı ekmek, tatlı çörek, ziyafet bekler seni. Ama ayın Eskimoların yanına inmeye hiç de niyeti yokmuş. Büyük olasılıkla canı yağlı ekmek ve tatlı çörek de istemiyormuş.
Çünkü her seferinde onlar düzlükteyken dağın tepesine iniyor, onlar doruğa tırmandıklarındaysa gökyüzüne geri kaçıyormuş. Eskimo gençler sonunda yorgun ve bitkin köylerine dönmüşler. Ayı yakalayamadıkları için buzdan büyük bir kulübe inşa etmekten de vazgeçmişler. O zamandan bu yana küçük kulübelerde yaşamaya, fok balığı yağıyla aydınlatan kandiller kullanmaya devam etmişler. Kim bilir, belki de ayı yakalayamamaları çok iyi olmuştur. Çünkü böylelikle ay hepimize kalmış oldu.